O da faiz meselesi üzerine bir ok koyacaksınız. Bu para İsrail'e gider diyeceksiniz. Nereye gittiğini de bilsin. Vergi veznesi üzerine bir ok koyacaksınız. Bu da şampanyacı holdinglere gider diyeceksiniz. Böylece vatandaş düzeni görsün. Bu şekil bunları belli etmek için yapılmış. Biraz yukarıya kaldıralım. Bakın burada birisi var. Bu kim? Manisalı Hasan. Ne yapıyor? Şehirlere su getiren kalın cidarlı bir borunun içine koymuşlar seni. Başına da beş tane değirmen taşı koymuşlar. Şu perdenin arkasındaki arkadaşlarımız orada konuşuyorlar. Birisi lütfen kendilerine seslensin. O ses uğultu halinde salona giriyor. Konuşmamız ilmi bir konferanstır. Lütfen bu konferans esnasında kimse kimseyle konuşmasın ki sözleri hep beraber rahatça dinleyebilelim. Bak ben susuyorum ve kontrol ediyorum. Acaba bu perdenin arkasında hala konuşan var mı? Gene oradan konuşmalar geliyor. Birisi lütfen oraya sahip olsun. Aşağısı yukarısı bilmem. Kimse konuşmasın, tedbirini alalım. Tamam mı? Peki, teşekkür ederim. Şehirlere su getiren kalın cidarlı bir borunun içine seni koymuşlar, başına beş tane değirmen taşı yerleştirmiş. Ne bunlar? Düzenin mikropları. Biri faiz, öbürü vergi, darphane, kambiyo, kredi. Sen niçin böyle bir borunun içindesin? Çünkü çıkmak istersen çıkamazsın. Gitsen şimdi sen burada Manisa'da bir fırına, fırıncıya desen ki fırıncı, bu ekmeğin asıl parası iki yüz liraymış, sen altı yüz lira istiyorsun. Ben ekmek alacağım. Niye İsrail'e iki yüz lira uçak parası vereyim? Niye Hilton'a iki yüz lira şampanya parası vereyim? Ekmeğin parası neyse bunu vereyim, bana bir ekmek ver desen, ekmeği sana iki yüz liraya vermez. İlla altı yüz lira alır. İsrail uçağının parası, şampanyanın parasını ödemeden ekmek alamazsın. Niçin? Çünkü millet olarak geçen seçimde oy verirken, Ya Rabbi ben belamı istiyorum diye oy verdi bu millet de onun için. Adaleti, adaleti ilahiye var. Sen bakkaldan soğan alırken bile, eğer bakkal senin gözünün önünde bir çürük soğanı senin torbana koyuyorsa, bakkal efendi bu soğan çürük, niye benim torbama koyuyorsun demesini biliyorsun da, bu bin yıllık şehitler diyarını hangi zihniyet idare edecek, bunun sağlamını çürüğünü niye ayırmıyorsun? Ayırmazsan ne olur? Sen dizini döversin, ne olacak?
Kurtuluş çaresine sağlamını aramak, futbol takımı tutarmış gibi parti tutmaktan vazgeçeceğiz. Onun için bu borunun içine hepimiz sıkışmışız. Bak ayağımızda parmaklarımız çıkmış, pantolumuz yamalı, terden nefes alamıyoruz. Neden? Yanlış yerlere oy verdik de onun için. Faizcilere oy verdik. Siyonist nizamın bekçilerine oy verdik, cezamızı çekiyoruz. Ama bütün bu zulüm borunun içinde oluyor. Borunun dışına bakarsan televizyon bunlardan bahsetmez. Bu akşam niye burada devletin televizyonu yok? Tabii o C N N Yahudi ajansının haberini vermekten, o Amerika'nın ahlaksız filmlerini oynatmaktan vakit bulamaz ki memleket meselesine zaman ayırır. O sadece Boğaz Köprüsü'yle milleti oyalar, F on altı Yahudi uçağını uçurur, dışarıdan böyle gösterir ama içeride yapılan bu zulümdür. Bakınız Türkiye'de oynanan oyun şudur. Sen Manisa'da ister gömlek, ister ayakkabı, ister ekmek al. Bunların üçte biri faizdir. Merkez Bankası'ndan toplanıyor, Amerika'daki Yahudi bankalarına gidiyor. Bunlar ne? ANAP'ın tirk filoları. Hepsi on ton saf altın götürüyor. Her hafta hiçbir tane eksiği yok. Bu bankalar ne yapıyor Siyonist bankalar? İsrail'e tüfek alıyor, mühimmat alıyor, tank alıyor, uçak alıyor. Neyle? Bizim ekmek paramızla. İsrail, Mescid-i Aksa'dan çıkan Müslüman çocuğun kemiklerini kırıyor, Lübnan'ı bombalıyor. Siz ortak pazara gireceksiniz, arkasından da ben gireceğim, sizden tek devlet olacağım diyor. Artık Amerika'dan dolaşmayacak sömürü paraları, kısa yoldan getireceğim diyor. Ortak pazar demek bu demek. Bu T R T de hep bu Siyonist düzeni yağlıyor. Bu çark dönsün diye hizmet ediyor. Bak burada bir şekil var. Refah Partisi demiş, üç tane ekmek gösteriyor. Bu ne demek? Televizyon Refah Partisi'nden bahsetmiyor. Demiyor ki bu millete, ey millet, Refah Partisi iş başına geldiği zaman bugün bir ekmek aldığın parayla üç tane ekmek alacaksın. Bunu millete duyurmuyor. Ey millet, Refah Partisi iş başına geldiği zaman senin ekmek paranla Amerika'dan İsrail'e uçak gitmeyecek. Ya bu uçaklar Türkiye'de yapılacak, Türkiye'den kardeş Müslüman ülkelere gidecek. Bunu da göstermiyor, bunu da göstermiyor. Bu Siyonist çarka yağ döküyor. İşte memlekette oynanan oyun budur. T R T'sinden, renkli gazeteleriyle hediye dağıtarak hep bu düzen yürütülmeye çalışılıyor. Bu düzende sen ne satın alsan üçte biri faizdir. Bu faizler dört yere gider. Birisi İsrail'e gidiyor, uçak tank oluyor. Öbürü batık kredilerle, demin anlattım, işbirlikçi holdinglere gidiyor.
Şampanya oluyor, Marmaris Otel'de adam boyu düğün pastası oluyor. Öbürü faizcilere gidiyor. Bu memlekette yirmi sekiz milyon banka hesabı var. Bunun yüz kırk altı bini altı milyon liradan fazladır. Yani yüz kırk altı bin kişi ayda üç yüz dört yüz bin lira faiz alıyor. Bu faizlerin içinde öyle bir kimse var ki fabrikasını yüz yirmi milyon dolara satmış. O vakit bir dolar bin iki yüz liraymış, yüz kırk dört milyar lirayı pazarlıkla bankaya koymuş. Şimdi her ay on milyar lira faiz alıyor. Kim ödüyor bunu? Sen ödüyorsun, sen. Nasıl ödüyorsun? Ekmek alırken, ayakkabı alırken, gömlek alırken. Çünkü bunların üçte biri faiz, senden alıyor, bu bankalar götürüp oraya veriyor. Faize yüzde on vergi koymuş, bunlar da bütçenin israfına gidiyor. Yine sen bu memlekette ne satın alsan, ister K D V, ister ekmek, ayakkabı, gömlek al, istersen gelirden alınan vergiler olsun, bütün bu vergilerin hepsi dört yere gidiyor. Birisi bütçeden ödenen dış borç faizleri İsrail'e gidiyor. Öbürü demin söyledim, harp sanayi holdinglerine gidiyor. Öbürü turistik otellerin kredisine gidiyor. Öbürü bütçenin israflarına gidiyor. Çiftler çiftler uçaklar, otomobiller, Boğaz Köprüsü açılacak diye üç yüz elli milyon lira o günkü parayla fişek. Yani bugün bir milyar liralık fişek patlatıyor. Nereden? Bütçeden. Kim veriyor parayı? Sen veriyorsun. İşte bugünkü düzen budur. Bakınız size bu düzeni şimdi tam açıklığıyla kısaca hemen belirteyim. Şurada birisi var. Bu kim? Manisalı Hasan. Burası ne? Türkiye. Seni yüzü koyun yatırmışlar. Sırtına da düzenin piresini koymuş. Sıktıkça sıkıyor. Şimdi ANAP sıkıyor diyor. Senin kanın canın şu hunide toplanıyor. Senin kanını canını bir pompa var alıyor, iki tane dinlenme havuzuna basıyor. Kim bu pompa? ANAP pompası. Vazifesi ne? Senin kanını emip Yahudi'ye göndermek. Niye? E bu düzene bekçilik yapıyordu o. Buradaki bankada, buradaki fonlarda dinleniyor. Bankalardan sonra nereye gidiyor? Demin gösterdik, İsrail'e gidiyor. İşbirlikçi holdinglere, faizcilere gidiyor. Bütçeden nereye gidiyor? Gene İsrail'e, gene işbirlikçi holdinglere, bal kavuklara, bütçenin israflarına gidiyor. Böylece senin kanın canın sonunda İsrail'e uçak oluyor, tank oluyor. Hilton'da şampanya oluyor. Marmaris'te kumar parası oluyor. Ankara'da bakanlara beş tane odalı, on iki odalı, beş banyolu köşk oluyor. Ayrıca milletvekili köşkü var, o yetmiyor. Bir de Gazi Osman Paşa'da devlet mahallesi kuruyor. Cayır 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 milyarlar gidiyor.
Peki bu ANAP pompasını hangi motor çeviriyor? I M F motoru. Bu ceryan nereden alıyor? Seçim sandığında. Bak bu zavallı millet bu T R T'yi ve bu renkli basını seyrettiği için oyunu verirken şalteri aşağı kapatıyor. Yani taklitçi partilere oy veriyor. Bu taklitçi partilere, Refah Partisi'ne verse oyu, adil düzen kurulacak, kurtulacak haberi yok. Oyu bu partilere veriyor, düzenin ceryanı önce gazetelere geliyor, bu düzenin bir numaralı transformatörüdür. Oradan T R T'ye geliyor, bu da düzenin iki numaralı transformatörüdür. Bu artan ceryan I M F motoruna geliyor, ana pompası bu motor çeviriyor. Peki bu şekilde iki tane daha motor var. Bunlar ne? Bunlar I M F'nin yedek motorları. Birisinin üzerinde S H P diyor, sola döner, öbüründe D Y P diyor, sağa döner. İşte D Y P ile S H P'nin vazifesi de budur. I M F'ye, Siyonist düzene yedek pompalık yapmak. Niye? Hepsi faizci, hepsi K D V'ci, hepsi ortak pazarcı, hepsi bugünkü banka düzeninin bekçisi. Bunların arasında bir fark var mı? Hiçbir fark yok. Bunların hepsi tek bir parti sayılır. Burada bir şekil daha var. Bu ne? Bu da Refah Partisi, Milli Görüş. Ne bekliyor? Ekim'i. Ne olacak? Seçimden sonra inşallah seçimi kazanacak. Gelecek de bu Siyonist Yahudi düzeninin civatasını mı temizleyecek, contasını mı değiştirecek? Hayır, ya ne yapacak? Ne bekliyor? Seçimden sonra ya Allah deyip bütün bu düzeni kökünden yıkmayı bekliyor. Bakınız bu düzeni kurmuşlar da ne oluyor? Şimdi sen Manisa'da üzüm tarlasında çalışıyorsun, tütünde çalışıyorsun veya bir fabrikada işçisin. Şimdi hesapla konuşuyorum. Bak sana ne yapıyorlar? Farz et ki bir demirci